Günümüzde Hristiyanların çoğu cehennemden bahsetmek istemez. Vaizin Tanrı'nın bütün imansız ve yalancıları kükürtle yanan ateş gölüne atacağını söylemesi birçoklarını rahatsız eder. Bu yüzden her zaman Tanrımızın ne kadar harika olduğundan söz ederler. Tanrı merhametlidir, sabırlıdır, çabuk öfkelenmez ve herkesi sever. Tanrı hakkında tüm bildiklerimiz bu kadar olsaydı büyük bir olasılıkla bu sevgiye çok değer vermezdik. Onun çok hoş bir Tanrı olduğunu düşünür ama hayatımı ona adamakla hiç ilgilenmezdim. Tanrı'nın sevgisi insanlar için Tanrı onları kurtarmış olmasaydı sonsuzluğu cehennemde geçirecek olduklarını anlayınca değer kazanır. Tanrı'nın bize böyle bir borcu yoktur. O sadece bizi seviyordu ve kimsenin sonsuzluk boyunca kaybolmasını istemiyordu. Tanrı cehennemin insanların cezalandırılacağı bir yer olmasını tasarlamamıştı. Cehennem iblis ve melekler için hazırlanmıştı. Biz inananlar neden kurtarılmış olduğumuzu anlasak kendimizi Tanrı'ya daha çok adar ve Tanrı'ya görev yerine minnettarlıkla hizmet ederdik. Ruhen kayıp olan insanlara karşı da daha çok ilgi duyardık. Tanrı'nın bizi neden kurtardığını ve Tanrı'yı tanımayanları bekleyen geleceği unutmayalım.